Rex cooking up art.
İnkar etmedim kendimi, kafam yüksek sahnedeyim. İş yerim sokak, sıkıntı varsa söyle halledeyim. Ritimlerden başka dostum yok, alfa kurt gibiyim. Abi dedim adi çıktınız, artık abi benim.
Sanrılar ve tanrılar, ilaçlar ve ağrılar. Baktım yine telefonda var cevapsız çağrılar. Alo, önde sandılar, fark attım bütün olay bu kadar. İşim bitti senle yolum var ta sikime kadar. Dinledim yalanı şehri, gözlerim kapalı. Sıktım kurşunları, kalem oldu kelime sapanı. Kimmiş baba sen mi canım, okey sikerim babanı. Bir yıl cezadayım, sıkıntı yok, dinleyeceğim kafamı. Zaten saçmalıktı, kaderim kaçmalıktı. Yaşattı kahpeler sıkıntı kafama sıkmalıktı. İsyan etmek istemem de düşündüm birkaç kere kafamda. Belki Rabbim yaratmadan sormalıydı. İster misin yaşamak, her dakika kaçamak. Ben siz gibi değilim cano, yaşayamadım kaçarak. Yükselmedi kimse benim omuzlarıma basarak. Tanrı dedi shut the fuck, ruhsatsız bir çatapat. Düşmanlara sık, onlar değil alışık. Tara saçını kevaşe, mahalle karışık. Kıyafetim şık ama paralarım pis. Affet beni canım anam, bu çocuk pis. Düşmanlara sık, onlar değil alışık. Tara saçını kevaşe, mahalle karışık. Kıyafetim şık ama paralarım pis. Affet beni canım anam, bu çocuk pis.
Rex cooking up art.
Düşmanlara sık, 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 tara saçını kevaşe, mahalle karışık. Şık ama paralarım pis. Affet beni canım anam, bu çocuk pis.
Patrick.
City One, das ist Madman.
Batu! Kesodayı mahallede o arkana yasla. Omurgamı titretir Batu tüfekten basta. Sokağın çocukları vazgeçemez tastan. Gönderdim altı kilo selam gelir fasta. Yes dedim ona Azrail'e rastla. On üçümde yoktu emmi günahlar hesapta. Kurtulamazsın tarasan da. İki elim yakanızda polis arasan da. Ba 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 baba importante. İkinci nefeste düşmem derde. Şarjöre mermileri yatır ben de sen de. Aslandan kurban olmaz bizi denesen de. Çektim yasalara reste. Vites gel bundan nasıl bol oldun harbiden enfes. Kısa küçük pompalı kesebilir olmalı bu. Bekarides kazandırır manifest. Gelir ekip otosu kelepçe taksınlar. Düşürdüm horozu. Amin. Konuştum doğrusu. Firarlar kaçsınlar mermiler konuşsun. Gelir ekip otosu kelepçe taksınlar. Düşürdüm horozu. Amin. Konuştum doğrusu.
Gelir ekip ordusu, kelepçe taksınlar, düşürdüm horozu. Konuştum doğrusu, firarlar kaçsınlar, mermiler konuşsun. Bu daha iyi.
Cami.
Oy.
Kristal.
O da orada.
Hala o kapıda galiba.
Evet evet.